Tokat'ın en sevilen türkülerinden biri olan Hey On Beşli, günümüzde oyun havası olarak algılansa da aslında bir ağıttır. on beş ila on dokuz yaşlarında olan gençlerin cepheye katılması üzerine yazılmıştır. Bir efsaneye göre de Tokatlı Halil'in Çanakkale Savaşı'na katılmasını anlatmaktadır. İşte Hey On Beşli türküsü ve on beşlilerin hikayesi.
Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye.
Şanlı tarihimizi yazan kahramanlar, küçük yaşta Çanakkale Savaşı'na gönderilen minik askerlerdi. Ancak savaşa gönderilenler on beş yaşında değillerdi. Onlara on beşliler denmesinin başka bir nedeni vardı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda insan kaybı oldukça fazlaydı. Harbiye Nezareti, harp devam ederken askerleri birkaç günlüğüne memleket iznine göndermeye gayret etmişti. Çünkü savaşta artan kayıplar nüfusun azalacağı korkusunu doğurmuştu. Çanakkale Savaşı sırasında İtilaf Devletleri'nin Nisan bin dokuz yüz on beşten itibaren kara çıkartmasına başlamalarıyla birlikte cephede takviye kuvvetlere ihtiyaç duyulunca Sultan beşinci Mehmet Reşat lise talebelerini de cepheye çağırmak zorunda kalmıştı. Padişahın çağrısı üzerine Balıkesir, Bursa, Kütahya, Manisa, Tokat gibi birçok ilden yaşları on beş ila on dokuz arasında değişen vatan evlatları kendilerinden beklenen yüce vazifeyi hakkıyla yerine getirmek için harbe katıldı.
Gidiyorum gidemiyorum, az doldur içemiyorum. Gidiyorum gidemiyorum, az doldur içemiyorum. Sevdiğim pek gönüllü, koyup da gidemiyorum. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye.
Tokatlı Halil bin üç yüz on beş yılında evin en küçüğü olarak dünyaya geldi. O dönemde yasa nedeniyle her evde bir erkek ailesinin güvenliğini ve geçimini sağlamak için askere alınmayabiliyordu. Evin en küçük ve tek erkeği olduğu için cepheye çağrılmayan Halil, gönüllü olarak savaşa katıldı. Arkasında bıraktığı annesi Rum çeteciler tarafından öldürüldü. Sözlüsü Hediye de kaçırıldı. O andan itibaren hayatı kararan Hediye, uzun bir aradan sonra serbest bırakıldı. Köyde bulunan herkes Hediye hakkında kötü konuşuyordu. Köyüne dönen Halil, tüm bu anlatılanlara inanıp Hediye'ye küstü. Bu olanlara dayanamayan Hediye, köyü terk edince Halil ile asla kavuşamadı.
Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Yeşil baş ördek olsam, su içmem gölünüzden. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye.
İşte vatanımızı kasıp kavuran, düşmana diz çöktürdüğümüz Çanakkale Savaşı böyle kazanıldı.